Arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl benim totemimi yapacağımı şimdi yap gösteriyorum. Arkadaşlar, benim totemim böyle yapılıyor. Ben bir Minecraft efsanesi. Böyle. Şimdi bakın, yıldırımlar da yağacak. Ruh kumu oldu bakın. Görüyorsunuz. Ben burada olduğum için arkadaşlar göz direkt getirmiyor beni buraya. Bakın şimdi. İşte böyle. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.